dedim ki bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığım duygularıma der yapma Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz imkansız ve hayrola bu kalp ona Doğru atıp durur dedim sadece dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım imkansızım imkansızım, i̇mkansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızım O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni yan gözüm çok insafsızsın insafsızsın çok güzelsin lanet olsun insan mısın o derdim neydi derdinden başka ah, yüzünde benleri tane tane Türkiye gibi bir kadın ve şahane tane kadar güzel olunabilir Ah be abi burnu fındık gazı kahve Kül oldum yandım yani Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar Adını haykırı beller Hırsız var çaldın kalbim kaldım Dımdızlak bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarında hiç duymamış olmama rağmen Düşün seni göremedim bir kere daha ben Bu yüzden içimde matem halen madden manen Bittim kabullendim yok hiç çarem Ne insafsız ne vicdansızsın İlhamımsın, ilhamımsın İmkansızlığından isyancıyım İnsaf be imdat be insaf kızım e Benim imkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Etirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdinden başka ah. Gece rüyalarımda gündüz düşündüm Hüznü mü dövme gibi üzgün yüzümde Mümkün mü gülmek aşka düştüğünde güldü Yüz kere düşünmek seni büs büyük bir külfet Ay ay platonik Durumum kötü kötü komediden de komik Bakar mı senin gibi serseri yalan o hiç Yakarım şehrimi asın asker ya da polis Bu derdi çekmekten daha iyi nedir biz Tek dostum kanabis ve alkol Sarhoş olmama taşı olmaktan daha zor Farkında olmalıyım durumumun maalesef Aşk koyun nedir bile bile la desip Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazla sile kaptırdım sorunum bu Rüyada gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım Yansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Yettirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdinden başka